Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu A on olacak. Oyuna iki adet A on geldi. Birisi burada A on A Late, birisi de A on A. Bu dokuz nokta yedi savaş seviyesinde, bu on nokta sıfır. Bunda girdiğiniz zaman karşınıza Flaraklar geliyor, İto'lar geliyor. Oyunun en iyi uçak savarları onlar. Bununla girerseniz dokuz yedi maksimum iki S altılar geliyor. Uçağımıza şöyle bir baktığımızda en ön plana çıkan özelliği şu otuz milimetre bırk topumuz. Bu topumuz yüz iki milimetre delebiliyor ve toplamda bin yüz yetmiş dört adet cephanemiz var. İnanılmaz fazla flare'larımız var. dört yüz seksen adet atabiliyoruz. Modifikasyonlara baktığımızda güdümlü bombalarımız var. Güdümsüz bombalarımız var burada iki bin, iki bin, iki bin. Aim dokuz L'miz var. Aim dokuz L gayet güçlü. otuz G. Bence en iyi modifikasyonu bu. Bununla en azından biraz daha uzak mesafeden uçak savarları öldürme şansınız oluyor. Ya da tankları vesaire. Bu setup harici uçak çok iyi değil. Bunların haricinde maksimum hızımız altı yüz kırk. Kesinlikle çok yavaş bir uçak. Özellikle bu savaş seviyesinde uçurmuyorlar sizi. Yani on oyun girseniz belki ikisinde iyi şeyler çıkar. Ben bir video çekeyim dedim. Çok yoruldum beyler. <laughs> Gerçekten çok yoruldum. Başıma gelen şeyleri anlatsam ekstra bir video çıkar. Yani oynanışı biraz zor. Çok alışma gerektiren, çok taktik kovalamanız gereken bir araç. Hadi başlayalım. Burada bir var imiş ama tam olarak nerede göremiyoruz. Ay! Bu T altmış dört A'ymış o da. Flare'lar açık gezelim. Ay! Ne? Ah ulan be! Ulan bu M iki yüz kırk yediler yasaklansın ya. Evet. Şöyle bir daldığımız zaman harika. Bir adet Leopard gitti oradan. Roketlerin hakkını verdik. Şuradan bir daha dolanacağım. Böyle bir görev e, edasıyla. Aynen koçum, aynen.
Evet, bir tanesine şöyle bir kafasına doğru gidiyor gibi. Evet, harika, çok güzel. Sen ne bekliyorsun bakayım orada ya? He? Ya buraya gel. Şimdi şurada e, biri var. Yo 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 yo. Şu an çok iyi gidiyorum. Yok, hayır. Ee, benim attığım A G M çok güzel, çok güzel, çok güzel. O bana sıkan, aa burada. Hayır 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 hayır. Bir şey diyeceğim, bu uçak e, döner mi? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yapma onu bana. Şimdi getir onu buraya. Hadi bakayım. Yes. Çok güzel. Hem havayla savaşıyorum hem karayla savaşıyorum. Çok güzel. Bir de Bigili buradan gider. Bir de A M X otuzumuz varmış. Çok güzel. Şöyle birazdan pırtlatmaya giderim ben. Hala üç A G M'im var. Hadi oğlum. Oluyor gibi ve bazı şeyler. Buradan bir kill daha gelirse dört eder. İsabet mi? Şu adam nereden sıktı bana? Hey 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 hey. Bu şey ya, bu güdümsüz atıyor bu.
Bir Ozelot'umuz buradan gider. Kalır bir adet A G M. Aa, ölmedi. Oha, Ozelot. <laughs> Ozelot kendisi atladı. Hadi oğlum. Oradan bir kilimiz daha. Oha, herkes uçak savar yalnız. Bir kilimiz daha gelmedi. Şu an herkes uçak savar ya. Aynen. O A dört B iki iş yapaydın da. Biz de şuradan bırt yapsaydık. Evet, adamlar artık her yeri aldılar. Hadi oğlum. Zor. Yok, yapacak hiçbir şeyimiz yok artık. Evet, bu oyun sadece bırtımız var. Şurada da bir uçak var aslında. Uçak sevmiyorum ya. Güle güle. Uçak sevmiyorum. Güzel. B'yi galiba bir alan varmış. Uçak savarımız yoksa eğer mutlu anlar bizi bekliyor olabilir. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi şu K elli biraz tehlikeli bizim için. Bu arkadaşa bir havadan havaya atsak. Yer mi bilmiyorum ama. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Hadi. Yani artık ben geldim ya. Hala mı sıkıyor onlar bana? Sıkıntı yok. Şurada bir uçak savar gördüm. Galiba bu yaşıyor. Güzel. Hemen buradan devam ediyoruz. Orada birini gördüm. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. on numara, on numara. Şuradan bir dönüşümüzü yapalım. Yani dediğim gibi ya, bir oyunda şans rast gelmesi gerekiyor. Bak, kuyruktan gitmesek bunu da alırdık. Arkadaşlar bugün A on aracımız bizlerleydi. Şöyle bir A onu toparlayacak olursak ben çok abartıldığını düşünüyorum. Çok mükemmel bir uçak olmadığını düşünüyorum. Yani yayında falan böyle etkinlik, değişiklik olsun diye oynarız. Ama tercih edeceğim bir C A S aracı bu oyunda değil. Çünkü bu oyunda bu uçağı vurması çok kolay. Ee, site yaptın, üç yüz elli kilometre hızla site yaptın on dakika. Yükseldin, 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 savaş alanına girdin. Yani çok zaman geçiyor beyler. Çok sıkıcı olduğunu düşünüyorum ben bu olayın. Benim tercih edeceğim bir araç değil. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.